Bu beluga kedisi değil mi ya? Ama artık vay videoları da atmıyorum be. Düşüyorsa abone düşsün, bizi seven böyle sevmiş. Son videoya like seri şekilde. Like seri. Kimmiş lan o? Linkini atsanıza be. Varsa da ona telif tak. Kanka bak, mesela sen benim kanalımın profilinin üstüne tıkladın ya. Hakkında yapıyorsun. Bunun üstüne basıyorsun. Sonra bağlantıyı kopyala diye bir yapıyorsun, kopyalanıyor. Ulan çocuğu. Kanka buna bir telif atsanıza lan. Bir de diyor ki videolarımın aynısını yapmış. Şuna bir telif atın. Bildir. Haklarımı ihlal ediyor. Taklitten şey yapın, ileri yapın. Bildirin şu piçi.